Çekiyorlar ya, kanunsuz iş yapıyorsunuz. Yani şu kanal projesinin tamamı kanunsuz ya.
Avukatlarımız ve salondaki bütün davacılar bunun büyük tutanak tutulmadan bir an önce alana gidilmesinin büyük bir usulsüzlük olduğunu söyledik. Ama hakim tüm ısrarlara ve bu iradeye karşı hiçbir şekilde bu tutanağın, yani salondaki ön toplantıda itirazlarımızın tutanağa alınmayacağını ve bir an önce alana gidileceğini söyledi. Bunun bir usulsüz ve kanunsuz olduğu, bu kanunsuzluğa, bu suça ortak olmayacağımızı beyan ettik ve reddi hakim talebinde bulunduk.
Müsaade etmeyeceğiz. Duyun sesimizi. İstanbul halkı kanala karşı. Heyet sesimizi duysun. Kanala, ranta, hayır. Bu ülkeyi savunuyoruz. Hakkımızı savunuyoruz. Yaşamı savunuyoruz. Sağlığı savunuyoruz.
Büyük proje lansmanıyla sunduğu Kanal İstanbul projesinin İstanbul kentine bir ihanet, ekolojik dengeye, doğal varlıklara, tarihi varlıklara, kültürel varlıklara bir ihanet, bir kent planlaması açısından bir ihanet, topyekün İstanbul halkına ve Türkiye halklarına bir ihanet olduğunu başından itibaren söyleyen partimizin itirazı gerekçesiyle yapılan, bugün yapılması gereken keşfin kendisine halk adına müdahil olmaya ve doğru bildiklerimizi söylemeye, mücadele etmekten vazgeçmeyeceğimizi ifade etmeye geldik.
Görüyoruz ki davada davacılar ve davacı avukatları dinlenmeden keşif yapılmaya çalışılıyor. 2 yıldır hiçbir şey yapılmadı ivedi yargılama. İvedi ivedi keşfe çıkılmaya kalkışıldı. Ve bu durumu biz kabul etmemiz mümkün değil. Çünkü dava açan bizleriz. Nerenin nasıl inceleneceğini söyleyecek olan bizleriz. Bunu dile getirmemize dahi izin verilmedi. Dolayısıyla mahkeme heyeti o an itibariyle bizim için tarafsızlığını yitirmiştir. O nedenle biz de hakkımızı kullandık. Usul hakkımızı reddi hakim heyeti heyet olarak reddi hakim talebinde bulunduk. Reddedilen heyet red istemi konusunda bir kararlarını inceler hiçbir işlem yapamaz. Şu anda yapılan iş keşif ve usulsüzdür.
Onun için bu mahkeme heyetinin, reddettiğimiz mahkeme heyetinin, onların yerine geleceklerin bu keşiften önce öncelikle yürütmeyi durdurması gerekiyor arkadaşlar.
Onun üzerine tartışma çıktı. Ondan sonra
Büyük.
Değerli arkadaşlar, şimdi bulunduğumuz alan Kanal İstanbul güzergahında Kanal İstanbul yapılırsa yok olacak bir tarihi varlık. Sağda gördüğünüz mağaralar ve benzeri birçok tarihi varlık bu kanalın yapımıyla ortadan kalktı. Doğayı savunuyoruz, tarihsel varlıklarımızı, doğal varlıklarımızı ve yaşamı savunuyoruz. Ve bu mücadeleden asla vazgeçmeyeceğimizi söylemek içindir. Ve herkesi İstanbul'u savunmaya, doğayı savunmaya, tarihi varlıkları, doğal varlıkları ve ekolojik hayatı savunmaya bir kere daha davet.
Ormanlar nehirler, sermaye değiller.
Karşıdaki Şahintepe. Şu gördüğünüz binaların bir kısmının çoğusunun şu anda hepsinin arsaları şu anda Arnavutköy Başakşehir'e atılmış. Biz burada halkız. Biz derdimizi anlatmaya çalışıyoruz. Biz defalarca derdimizi anlatırken nereye gittiyse bütün kapılar üzerimizde kapandı. Bizim yerimiz, biz akşam oturuyoruz yerimizde. Bakıyoruz binamız var üzerinde. Sabah kalkıyoruz, yerimiz Arnavutköy'de. Bu yerimiz nasıl bu gecede kalkıp da Arnavutköy'e gitti? Biz 30 senedir bu mahallede oturuyoruz. 30 senedir yememişiz, içmemişiz, çocuklarımızdan kısmışız, boğazımızdan kısmışız. Aldığımız şurada bir 200 metre arsamız var. 200 metre arsamızda burada bir plan yaptılar. İkiye böldüler, üçe böldüler, dörde böldüler, yukarıdaki aşağı attılar. Bu sefer de aşağıdan aldılar, Hacı Maşlı'ya attılar. Biz bunu kabul etmiyoruz.